Bizleri duymayan, bizleri görmeyen varsa sporcularımız arasında hızlı bir şekilde onları da... Bir, bir, iki. Çaykur Rizespor bayrağıyla geldi yine her zaman olduğu gibi. Kendisi şu an sporcular büyük Red Bull çadırının altına davet ediyoruz. Evet, bu arada yarışçılar startta yerlerini aldılar.
Tek tek mi başlıyoruz? Yarım sene sonra bir bana bu gel. Yani şey yok.
Evet, bu arada sevgili Red Bull Petranboard misafirlerimiz aramızda çok önemli Petranboard forması olan tüm yarışmacıları çok acil bir şey.
Olarak puan alıyorsunuz. Hem rampalardan geçerek puan alıyorsunuz.
Rampaya doğru mu gidiyor, inanılmaz derken ve tebrik ediyoruz kendisine. Kocaman bir ilerliyor. Diğer sporcu çok hızlı ilerledi. iki yüz elli altı Bravo! Evet, bir Petranboard sporcular önce gitmeye karar verdi. iki yüz otuz dokuz numaralı sporcu. Düşen düşene bir mücadele. Hadi! Hadi hadi iki. Şu an üçüncü rampadan geçen yok derken yine iki saniye sonra biri düştü. Aa evet, beş mi? Rampayı atladı. İdi inanılmaz gidiyor. Çok güzel gidiyor. İlk rampayı atlamayı tercih etmedi ama bir sporcu ilk rampadan atladı. İkinci rampayı da atladı. Çok güzel. Helal olsun. Bakar mısınız? İçe doğru ilerliyorlar.
Bizim için marka yerlerden bir tanesindeyiz. Petran'dayız ve Petranboard şenliklerindeyiz. Bu da geleneksel olarak yapılan ve artık bir marka haline gelen şenliklerden bir tanesi. Israrla hep kış sporları ve kış turizmi diyoruz. Onun ayaklarından bir tanesi. Burada Petranboard şenlikleri geçtiğimiz haftalarda Ayder'de Ayder Kar şenlikleri yaptık.
Belki Ovid kar şenlikleri yapacağız. Yavaş yavaş bu şenliklerin artık spor organizasyonlarına, uluslar, ulusal ve uluslararası organizasyonlara döndüğünü göreceğiz. Bir geleneğimizi canlı tutmaya çalışıyoruz burada. Bu ayrı bir gelenek tabii. Yani eskiden ulaşım aracıydı. Şimdi bir gelenekle beraber bir eğlence, bir spor aracı haline geldi. Snowboard yapılıyor. Biz onun atası diyoruz Petranboard. Ee, bunun devam ettiriliyor olması güzel.
Gerçekten çok güzel bir organizasyon. Gerçekten çok farklı bir duygu. Yani adrenalin tavanda. Yani duygular karma karışım oluyor şimdi. Yani her türlü duygu var orada mesela. Ben bir ters düştüm böyle, hani düşme korkusu da var. Hani o atmosfer yaşama heyecanı var. Gerçekten e, imkanı olan gelsin yapsın. Tavsiye ediyorum.
Board'da kaymak yerine Petranboard'u gezdirmeyi tercih ediyor. Yarıma kadar getirdi. Evet.
Petranboard gerçekten ben hayatımda ilk defa yaptım. Normalde amatör olarak snowboardla uğraşıyorum ama gerçekten e, bulunmaz bir atmosfer. Gerçekten yarışmalarda adrenalin tavan. Profesyonel yarışçılarla yarışıyoruz. Hem yerel hem profesyonel yarışçılarımız var. Türkiye'nin her yerinden katılım sağlamış. Gerçekten eğlenceli ve e, heyecan verici bir atmosfer var.
Güzel bir ikinci tur mücadelesi izliyoruz. Birinci rampadan güzel bir geçiş derken